T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalımız iş alımları üzerine oluşturulmuş bir kanal. Özellikle kanala yeni abone olan kişiler için böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin herhangi bir yerinde kamuya alım olduğunda veya özel e, sektörde fazla sayıda bir alım olduğunda veyahut da belediyeli bulunduğunuz bölgedeki belediyelere alım olduğunda sizlere bu kanal aracılığıyla bu alımın şartlarını, kaç kişi alındığını detaylarıyla paylaşmaya çalışıyorum. Kanalın kuruluş amacı budur arkadaşlar. İşsizlere istihdam sağlamak amacıyla oluşturduğumuz, sizlere yardımcı olmak amacıyla oluşturduğumuz bir kanal. Şimdi bunun e, haricinde söylemek istediğim, eğer kanala abone olursanız arkadaşlar ve her gün düzenli takip ederseniz bulunduğunuz bölgedeki, ildeki veya istediğiniz alandaki iş ilanları yayına girdiğinde bunu kaçırmamış, haberdar olmuş olursunuz. Evet, şimdi geçelim bu ilanımıza. Kamuya bir personel alımı var. Öğretmen evine ASO Müdürlüğü kamuya kamu işçi alımı. Öğretmen Evi ASO Müdürlüğü kendi bünyesinde istihdam etmek üzere kamuya kamu işçi alımı kadrosunda garson alımı yapacağını İşkur üzerinden ilan etti. ASO başvuru şartları neler? İşkur üzerinden yayınlanan ilana göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı adaylar başvuru yapabileceklerdir. Başvuru yapacak olan adayların devlet tarafından verilen kamusal haklarından yoksun olmaması şartı aranıyor. Adayların güvenlik soruşturmasının da olumlu sonuçlanması gerekiyor. Sağlık koşullarının elverişli olması kapsamında buhar, toz ve kokuya karşı alerji, astım, bronşit gibi hastalıklarının olmaması gerekiyor. Garson kadrosunda en az bir yıl deneyim sahibi olması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olması kaydıyla hijyen sertifikasına sahip olunması gerekiyor. Bunun dışında evet, belgeler nelermiş? Başvuru belgeleri: kimlik fotokopisi, S G K hizmet döküm raporu, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı hijyen sertifikası, sağlık raporu, mezuniyet belgesi veya diploma, ikametgah belgesi, askerlik durum belgesi, sabıka kaydı belgesi. Evet, alın istenilen belgeler de bunlar. Öğretmen Evi ASO Müdürlüğü bünyesinde kamu işçi alımı kadrosuna başvuru yapacak olan personel adayları başvurularını on üç Aralık tarihinde yapmaya başlayacaklardır. Adaylar başvurularını on dört Aralık tarihine kadar yapmış olmaları gerekiyor. Yani kısa bir başvuru günü bu ilan için sizi bekliyor arkadaşlar. on üç ve on dört Aralık tarihleri arasında ilan yayına verilip kaldırılacak. Aksi takdirde geç yapılan başvurular kabul edilmeyecek. Başvurular İşkur sitesinden. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu İşkur iş numaraları önemli bu tarz başvurularda.
İşkur'un sitesine girdiğinizde gerekli bölüme sıfır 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 yedi yüz doksan üç dört yüz yetmiş bir sıfır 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 yedi yüz doksan üç dört yüz yetmiş bir İşkur numarasını e, yazaraktan bu ilana ulaşabileceksiniz. Ve bu şekilde iş, bu iş numarası ile online başvurunuzu bu işe yapabileceksiniz arkadaşlar. Garson alımı az önce dediğim gibi e, yanlış hatırlamıyorsam K P S S şartı olmayan bir alım. E, K P S S şartı yok. Ayrıca gördüğüm kadarıyla herhangi bir mezuniyet e, şartı, mezuniyet belgesi demiş ama herhangi bir e, mezuniyet şartı da aramıyor. Yani sizi zorlayabilecek olan nedir? Bir yıl deneyim istemiş. E, bir de M E B onaylı hijyen sertifikası istemiş. E, bunları e, taşıyan adaylar bu ilana başvurular, tabii garsonluk yapabilecek tarzda adaylar bu ilana başvurularını yapsınlar derim arkadaşlar. Ee, yakın zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir alımı daha vardı. Onu da sizlerle paylaşmıştım. Ve yanılmıyorsam o da e, şu anda aktif bir ilan olması gerekiyor. Evet, bu tarz alımlar oldukça ben biliyorsunuz sizlerle paylaşım yapıyorum arkadaşlar. E, bunu, bu ve buna benzer pek çok alımı kaçırmamak için beni düzenli takip ettiğinizde en azından alımlar hakkında bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Ve yani videoları sonuna kadar dinlemenizi de şundan dolayı tavsiye ediyorum. Bazen bazı alımlarda yani size başlıkta o sizin branşınızla alakası olmayan bir alım gibi gözükse de şöyle bir örnek vereyim. Mesela Sağlık Bakanlığı bir alım yapıyor. Sağlık Bakanlığı, siz öğretmensiniz. Sağlık Bakanlığı bir alım yapıyor. Başlığa bakıp geçiyorsunuz ilanı, geçmeyin. Çünkü bazen Sağlık Bakanlığı bile öğretmen alımı misal yapabiliyor. Ya da sizin alanınız her neyse. E, atıyorum bazen mühendis alımları ya da daha vasıfsız eleman alımları gibi ummadığınız e, ilanların altında bu tarz e, şeyler, pozisyonlar aranabiliyor. O yüzden e, vaktiniz oldukça ilanları sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, bunun dışında söyleyeceklerim bu ilanla ilgili bu kadar. Umarım en kısa zamanda dilediğiniz işlere yerleşirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.